Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için Hello Kitty bebek patiğinin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, patiğimizin taban kısmını önceden ördüm. Şimdi patiğimizin yan kısımlarının nasıl yapıldığını sizlere gösteriyorum. Önce iki numaralı tığım var bu arada. iki zincir çekiyorum. Daha sonra tığımızı yuvamızın arka tarafından alıp ikili trabzan yapıyorum. Ancak arka taraftan alacağız. Bu işlem patiğimizin taban kısmı ile yan kısımlarının böyle dik durması için, ayrılması için, yani birbirlerinden seçilmesi için. Diğer kısımlarda göstereceğim nasıl yapıldığını. Tabandan çıktığımız zaman yan taraflarını yalnızca yuvamızın arka tarafından ikili trabzan yaparak oluşturacağız. Tabanımızın kenar kısımlarının hepsine bu şekilde ikili trabzan yapacağız. Hemen arka taraftan alıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Sonra buraya başladığımız yere sabitliyoruz. İkinci kata geldik. İki tane zincir çektik. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Bütün yuvalarımıza yine ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gideceğiz. Patiğimizi üç sıra olarak ördüm ben ikili trabzanla. Şimdi ön kısmına doğru geliyorum. Ön kısımda e, toplayacağım karşısını. Kesmeler falan yapacağım burada. Şimdi burayı gösteriyorum size. on tane trabzan ayırmıştım ön için. Diğer ayakkabıda patiğimizde.
Daha var kesme işlemine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz daha öreyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde kesebiliriz. on tane trabzan ayırdım karşıdan toplamak için. Şimdi kesme yöntemini size gösteriyorum. Yuvamıza bandım. Bir tane zincir çektim. Kapatmıyorum. İkinci yuvamıza bandım. Bir tane zincir çektim. İkisini birlikte kapatıyorum. Üçüncü trabzanımızdan bir tane zincir yaptım. Kapatmıyorum. Dördüncü trabzandan bir tane zincir çektim. Birlikte kapatıyorum. Altı tanesini kestik trabzanlarımızın. Bu sekiz, dokuz ve on. on tane kestik gördüğünüz gibi ön tarafını. Şimdi yine öncekinde olduğu gibi iki trabzan örerek sıramızı sonuna kadar devam ettireceğiz. Patiğimiz dört sıradan oluştu. Biz üçüncü sıradayız. Sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak örüyoruz.
Patiğimizin arka tarafındayız. Arka kısmında. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Yine iki tane zincir çekip ikili trabzanlar yapacağız. Ön kısmına geldiğimizde kesme işlemini yapacağım. Gördüğünüz gibi patiğimizin dördüncü sırasını da ördük. Ön kısma kadar geldik. İkili trabzan olarak örmüştüm. Ön kısmında kestiğimiz yerden başlayarak on tane trabzan kesmiştik ya, işte oradan yine kesme işlemi yapacağız. on tane kestiğimiz trabzanın üzerinden. Bir tane zincir çektim. Yine bir tane zincir çektim. İkisini bir yerde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Yine bir tane zincir çektim. İkisini bir yerde kapatıyorum. İkisini bir yerde kapattım. Gördüğünüz gibi ön kısmını kesmiş olduk. Diğerlerini ise ikili trabzan olarak sona kadar öreceğiz ve patiğimiz bitmiş olacak. Yani kısımları, bu kısımlar bitmiş olacak patiğimizin. Daha sonra ben size ön kısmının bağcığını nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patiğimi ördüm tam olarak dört sıra ikili trabzanla ördüm. Ön kısmında kesimler yaptım. üçüncü ve dördüncü sırada. Şimdi ön kısmının bağcığını yapacağım sizler için. Bunu sağdan sola yapmıştık. Bunu ise soldan sağa doğru yapacağız.
Zincirimizi buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane zincir çektim. Daha sonra bu zincirimizin üzerine üçlü trabzanlar yapacağım. Bütün yuvalarımıza. Sonuncu trabzanımızı da yapıyorum. Daha sonra buradan üçüncü yuvaya sabitledim. Gördüğünüz gibi ipimizi arka tarafa alıyorum. Düğüm atıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağcığımız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi buraya böyle bir boncuk dikeceğim. Siz isterseniz düğme de kullanabilirsiniz. Boncuğumuzu buraya sabitledim. İpimizi kesiyorum. Trabzanlarımızın arasından bebeğimizin ayağına uygun olarak kullanabiliriz. Patiğimizin ön kısmının bu şekilde nasıl yapıldığını izlemek istiyorsanız videomuza linkini koyacağım. Buradan izleyebilirsiniz.